Dede yetimi diye bilinen. Sayın hocam, bazı programlarda insanın yanlış olan şeyi kalbinin tasdik etmeyeceğini söylüyorsunuz. Bunu Allahü Teala söylüyor. Ben de yanlış bilmiyorsam Peygamber Efendimizin böyle bir hadisin olduğunu biliyorum. Ancak örnek olarak veriyorum, sizin özel halleri olan bayanların oruç tutabileceği görüşünüze benim kalbim bir türlü yat, yatışmıyor. Yok, senin kalbin buna pekala yatar da alışkanlıkların müsaade etmiyor. Kafam kenarında sürekli şüphe var. Yok, o şüphe buna değil. Buna kesinlikle kafanızda şüphe olmaz. Sizin söylediğinize göre sizin kalbiniz buna yatışıyor ki bunu söylüyorsunuz ama kardeşim burada ilim söyler. Öyle burada öyle sen benim kalbime yattı yatmadı. Şimdi sana bir emir versin, bu kalbime yattı yapılsın, bu yatmadı. Bu şeye benziyor. Bir, bir yerde bir uykucu başı tayin etmişler. Millete defterlerine geliyor, şey yapıyorlar, istihare. Bizim <laughs> hanım anlattı bana. <laughs> Birisi, birisi oğlunu evlendirecekmiş. Gitmişler bu uykucu başına. O da rüyasında görmüş. Hayırdır demiş. Sevinmiş. Yani hayır çıktı. Oh, hayırlıymış, evlendireceğim. Şimdi o arkadaşı demiş ki ya bu hayır hayırlı manasına değildir. Git bir daha sor. Gitmiş bir daha sormuş ki yok, hayır demekmiş. Olumsuz manasınaymış. Şimdi o zaman öyle olur. Şu içime yattı, bu yatmadı. Öyle şey yok. Allah Allahü Teala çok net bir şekilde meseleyi ortaya koymuş. Orucu neyin bozduğu açıkça belli. Yeme, içme ve cinsel ilişki. Adetli kadın bunlardan hiçbirisini yapmış değildir. Burada çok büyük bir yanılgı var. Bu konudaki şüpheleri içeren bir son yazı yazdık.